Efendim, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir ilimizden sesleniyoruz sizlere bu hafta. Mardin'deyiz efendim. Burada kültür konuşacağız, doğallık konuşacağız, yöresel konuşacağız. Her şeyden önce arkadaki emekçi kadınlarımızı konuşacağız, üreten kadınlarımızı konuşacağız. Kiminle? Tabii ki de Kardelen Hanım'la. Hem kendisini tanıyacağım hem de burada yapılan faaliyetleri öğreneceğiz. Sizin ve benim merak ettiğim tüm sorulara yanıt alacağız efendim.
Biz LEAP Derneği olarak iki bin on beş senesinden beri kadınların sosyoekonomik olarak güçlenmesi için çeşitli programlar ve projeler yürütüyoruz. Güneydoğu Anadolu'da yoğunlaşmış olarak çalışıyoruz. Mardin'de de iki bin on beş senesinden beri kadınların kendisini profesyonel olarak geliştirmek isteyen, eğitim hayatı çeşitli sebeplerden dolayı yarıda kalmış ama becerilerini geliştirmek isteyen kadınların gelip eğitim alabilecekleri mesleki eğitim atölyeleri açtık. Mardin'de doğal sabun atölyemiz var. Aynı zamanda da ahşap baskı ve doğal boyama atölyemiz var. Kilis'te doğal oyuncak bebek atölyemiz var. Şanlıurfa'da da güneş enerjili fırınlarda sebze ve meyve kurutma atölyemiz var.
Ben biraz kadınlarımıza değinmek istiyorum. Malum dediğiniz gibi birçok hayat hikayesi olan kadınlarımız var burada. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Şu anda doksan iki kadının var olduğu bir oluşumuz. iki bin on yedi senesi itibariyle kendi markalarını kurdular. Markamızın ismi LEAP Natural. Aynı zamanda da bir kadın kooperatifi kurduk hep birlikte. doksan iki kadın birlikte üretiyorlar, birlikte ürünlerini pazarlıyorlar. Bütün yönetim, bütün marka kendilerinin aslında. Mardin'deki doğal sabun atölyemizde soğuk işlem, cold process sabunlarla birlikte aynı zamanda doğal bakım yağları, saç bakım yağları, vücut lifleri gibi farklı ürünler üretiyoruz. Kilis'teki doğal oyuncak bebek atölyemizde yine doğal ham maddelerden üretilmiş, E, tamamen e, çocukların e, gelişimine, her türlü gelişimini desteklemeye e, yardımcı olan e, bebekler üretiyoruz. Bebeklerimizin yüzlerini olabildiğince sade bırakıyoruz. Sade olmasının sebebi aslında çocuğun hayal gücünü e, destekleyen bir yapıda olması.
Bununla beraber biraz da tekstile değinmek istiyorum ben. Çünkü bir de tekstil atölyemiz bulunuyor. Orada da aynı şekilde kadınlarımız tek tek nakışlarını işliyorlar.
Evet.
Orada neler yapıyorsunuz peki?
Tekstilde de e, Anadolu'nun geleneksel zanaatlerinden biri olan ahşap baskı tekniğini kullanıyoruz. Bu teknikte ıhlamur ağacından yapılmış kalıplara desenler oyuluyor ve e, üzerlerine doğal e, boyalar uygulanarak tekstillere uygulanıyor aynı şekilde. E, onlara yine nakışlar, e, dikişleri de biz yapıyoruz.
Çok güzel.
Nakışlar ve dikişler eşlik ediyor. E, oradaki ürün skalamızda da şallarımız, çantalarımız, e, çeşitli organizerler, laptop kılıfları gibi birçok ürünümüz var.
Süper.
Toplamda iki yüz elliden fazla ürünümüz var. Şanlıurfa biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük tarım illerinden bir tanesi. Biz de orada üretilen yerel ve doğal sebze ve meyveleri güneş enerjili fırınlarda kurutarak e, tamamen hijyenik bir şekilde paketliyoruz. Burada da dikkat ettiğimiz şey yine Şanlıurfa'nın yerel üreticilerinden doğal mahsuller almak. E, onları da yine katma değerli e, kurutulmuş ürünlere, kavanozlu ürünlere dönüştürerek pazarla buluşturuyoruz.
Çok güzel. Buluştururken de sohbet aşamasında dikkatimizi çeken bir şey var ki buluşturduğumuz her bir paketin içerisinde bir kadınımızın hikayesi oluyor efendim. Bu benim çok dikkatimi çekti. Eminim ki burada sizler de bir kadının hayat öyküsünü izlemeyi, görmeyi ya da okumayı isteyeceksinizdir diye düşünüyorum. Bununla beraber bir de aynı zamanda şu anda yurt dışı olarak olanaklı çalışmış olduğunuz bölgeler var. Ben bunlara değinmek istiyorum. Hizmeti vermiş olduğunuz Türkiye genelinde ve yurt dışı bölgelerinde hangi ülkelere ve hangi illerde gösteriyorsunuz faaliyetlerinizi?
Türkiye'de e, sosyal medya pazarlaması ve dijital pazarlama yapıyoruz. E, yaklaşık beş senedir e, aktif bir şekilde devam ediyor. E, aynı zamanda yurt dışına da ihracata başladık. E, biz Güneydoğu'da ve Mardin'de kurulmuş e, bir kadın markası olarak e, yurt dışında da hem ülkemizi hem Anadolu'nun kadınlarını temsil edebilmek istiyoruz. E, ihracatı da yaklaşık üç senedir yapıyoruz. E, aynı zamanda kamu ve e, özel sektörle işbirlikleri gerçekleştirerek toplu siparişler alıyoruz.
Çok güzel. Peki bu siparişlerin doğrultusunda izleyicilerimiz ya da sizlerden sipariş almak isteyen kişiler sizlere nerelerden ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya hesaplarımızdan, telefon numaramız üzerinden ve web sitemizden bize ulaşıp sipariş oluşturabilirler.
Peki bununla beraber burada röportajımızı maalesef ki sonlandıracağım. Bu hoş ortamdan ayrılmakla yükümlüyüz. Bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ee, öncelikle çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Bizler teşekkür ederiz.
Ee, bizler kadınların hikayelerini ulaştırırken e, buradaki düşüncemiz aslında hem üreten kişinin e, hikayesini, ürünün ardındaki hikayeyi görmeleri, hem de tüm kadınların e, her birinin hikayesinin güç ve ilham kaynağı olduğuna inanıyoruz biz. Dolayısıyla bu hikayelere şahit olmak için bizleri takip etmenizi isteriz.